Kadınların askere gideceği konuşuluyor son günlerde. Ne düşünüyorsunuz?
Kadınların askerde ne yapacak? Erkekler yapamıyor. Kadınlar ne yapacaktır? Hoşça kalın. Hadi.
O ne ya, gitmemeli.
Bence gitsin. İsrail'de gidiyor. Biz İsrail kadar yok muyuz? Kadınların erkekler kadar becerikli olduğunu herkes bilsin. Gelecekte kadınlarımız yükseltecek ve onlar kurtaracak.
İsterim, düşünüyordum da sınavlara girmeye. Bu sayede daha kolay olmuş olur.
Yani erkeklerimiz var, gerek yok aslında. Gerekirse tabii ki ülke için gidilmesi lazım da inşallah gerek olmaz öyle bir şeye.
Olmaz kızım ama iyice şey olursa yani böyle tehlikeli veya çarpışma olursa giderim seve seve.
Yaşım tutsa giderim ama 52 yaşındayım. Vatanım için giderim.
Tabii ki gitmemeli. Çocuklarımız var. Çok saçma bir şey bence. Ciddiye bile almadım ben.
Bir polis memuru olarak ben gitmemeliyim ama diğer hemcinslerim adına da gitmesi gerekmiyor diye düşünüyorum. Askerlik işi erkeklere yakışır. Bedenen.
Aynı fikirdeyim. Ben de polis memuruyum. Yani biz zaten ömür boyu askeriz. O yüzden diğerleri için de onların da mesaileri 24 saat esaslı olduğu için gitmemeliler diye düşünüyorum.
Vallahi istiyorsa gitsinler. Kişinin kendi tercihidir.
Bence gitmemeli.
Yok kardeşim, kadınlar ne işi var askerde?